Bugün yine biraz teknik süreçten bahsedeceğim. Sonunda WebSocket entegrasyonunu yaptım. Bilmeyenler için WebSocket, canlı veri akışında sunucu ve client arasında kullanılan en yaygın iletişim yöntemlerinden biri. Şimdi normal bir H T T P isteğinde client bir istek gönderir ve bir cevap alır. Yani arada daima korunan kalıcı bir bağlantı yoktur. İstekler client tarafından başlatılır ve sunucu tarafından sonlandırılır. WebSocket gibi sistemlerde ise client sunucuya kalıcı olarak bağlanır ve her iki taraf da birbirini dinlemeye başlar. Böylece birbirlerine diledikleri zaman bilgi gönderebilirler. Peki benim projemde niye bir WebSocket'e ihtiyaç var? Bunun en büyük sebebi yapay zeka kullanmam. Kullanıcı bir istek gönderdiğinde yapay zekanın ona cevap üretmesi yaklaşık otuz saniyeyi bulabiliyor. Bu H T T P istekleri için çok uzun bir süre. otuz saniye içerisinde aradaki bağlantının kopma ihtimali çok yüksek. Bu yüzden ben de bütün sistemi asenkron olarak tasarladım. Yani kullanıcı bir istek gönderdiğinde sunucu ona cevap vermek yerine sadece talebini aldım diye bir haber gönderiyor. Ardından da arka planda kullanıcının talebini işlemeye başlıyor. Kullanıcının talebi otuz saniyenin ardından işlendikten sonra oluşturulan sonuç WebSocket üzerinden kullanıcıya gönderiliyor. Bu da bağlantı kopma risklerini azalttığı için bütün sistemin çok daha sağlıklı çalışmasını sağlıyor. Bu tarz canlı iletişimleri sağlamak için WebSocket'ten başka yöntemler de mevcut ama onları da başka bir videoda anlatayım. Her gün düzenli video paylaşıyorum. Yarın görüşürüz.